Kıymetli kardeşlerim, içinde bulunduğumuz bu gün ve bu günlerde, yani bayram günlerinde bayram coşkusunu yaşarken nelere dikkat etmemiz gerektiğini dilerseniz birkaç başlıkla ifade edelim. Vaktimiz zaten yaklaşmakta. Kıymetli kardeşlerim, bayram coşku demektir. Bu coşku sadece yüzümüze yansıttığımız bir coşku olmamalıdır. Yüreğimizde, gönlümüzde hissettiğimiz, yaşadığımız bir coşku olmalıdır. Dolayısıyla bayram günleri kin, nefret, buğz asla bir Müslümanın dünyasında olmamalıdır. Yer bulmamalıdır. Başkasını haset etme, kıskanma durumu içerisinde asla olmamalıdır. Kardeşine sırt dönmemelidir. Allah'ın birleştirilmesini emrettiği şeylerin arasını açmamalıdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu konuda buyuruyor ki: La tebâgadu, sakın birbirinize buğz etmeyin. Kalbinizi kontrol altında tutun. Herhangi bir sebepten dolayı herhangi birisine karşı kalbinizde bir soğukluk, kalbinizde bir buz, kalbinizde bir nefret duygusu tutmayın, barındırmayın. Ve la tehasedu, birbirinize haset etmeyin. Haset etmek ateşin odunu yaktığı gibi ya insanın gönlünü, kalbini, duygularını, iyiliklerini yakar, yok eder. Bu duygudan kendinizi arındırın. Ve la tedaberu, kardeşlerinizin kardeşlerinize sırt dönmeyin. Siz kardeşlerinizin üzerinden cenneti kazanacaksınız, rızayı kazanacaksınız. Kardeşinizin size ihtiyaç duyduğu anda hele ki sakın ona sırt dönmeyin. Maddi ihtiyaç, manevi ihtiyaç duygusu içerisinde olan kardeşleriniz olur. Onlara müşfik olun, onlarla yakın olun ve onlara sakın sırt dönmeyin. Onları kendi dertleriyle baş başa bırakmayın. Ve la teqata'u, ve sakın ilişkilerinizi koparmayın. Özellikle akraba ilişkilerinizi, aile bağlarınızı, gerek akrabalık gerek sıhriyet yönüyle bir bağ oluşmuşsa, yani evlilik yoluyla oluşmuş olan bağlar da dahil olmak üzere, Akraba bağını geniş tutarak ve bu bağları aşındırmadan, yıpratmadan, bozmadan, koparmadan bir şekilde idare edin. Bu kolay bir şey değildir. Beyaz gömlek giymek gibi bir şeydir. Akraba ilişkileri çok büyük hassasiyet gerektirir. Herkesle iyi ilişkiler kurarsınız. En yakınınızdaki akrabalarınızla o iyi ilişkiyi sürdüremiyor olabilirsiniz. Çünkü o çok daha fazla dikkat isteyen bir şeydir. Yağmurlu havada beyaz gömlek, çamurlu havada beyaz gömlek giymek gibi bir şeydir. En küçük leke dokunduğu anda görünür olur ve göze batar. Akrabalardaki ilişkiler de aynen böyledir. Öyleyse bu konuda son derece hassas olun ve ilişkilerinizi canlı tutun. Ve kûnû ibâdallâhi ihvâne. Ey Allah'ın kulları, birbirinizle kardeş olun ve birbirinizle üç günden fazla küs durmayın. Bilin ki Müslümana, ümmeti Muhammed'e üç günden fazla küs durmak haram kılınmıştır. Üç günlük süre. Hani demiri ateşten çıkarttığınızda çok sıcak olur. Onu anında o haliyle suya sokarsanız, siz demirden anlarsınız, iyi bilirsiniz. O sıcak demiri soğuk suya soktuğunuzda başka bir durum oluşur. Aynı şekilde üç günlük bir süre veriyor. Sizin soğuyacağınız, rahatlayacağınız, zihninizin dinginleneceği, gönlünüzün... Bu aslında şunu söylüyor. Siz insan olarak sorun yaşayabilirsiniz. Yakınınızdakinden uzağınızdakine sorun yaşayabilirsiniz. Ama bu sorunu alevlendirmeye, devam ettirmeye çalışmayın. Üç günlük bir süre içerisinde en geç rahatlayın, yelkenleri indirin ve barış adımı atın. Müslümana üç günden, Müslümanın Müslümanla üç günden fazla küs durması haramdır. Ve bayramlar böylesi durumları sonlandırmanın tam zamanıdır. Normal zamanlarda herhangi birisinin kapısını çalsanız, hayırdır niye geldin ki diye karşılayabilir. Fakat bayram günü birisinin kapısını çaldığınızda hoş geldin der. Çünkü bayram aradaki köprüyü, o gönülden gönüle olan köprüyü kurmuş demektir. Bayram böyle bir köprüdür. Bunu iyi kullanmamız gerekiyor ve küskünlükleri, dargınlıkları sonlandırmamız gerekiyor.